Açtım. Heh.
O envantere baktım gözüküyor <laughs> karşımda.
Aa sen mal o mod. Aa!
Ha var mı? Ben körüm ya.
Aa kanıyorsun.
Oyunda çok güzel modlar var bu arada Salih.
Ne yapıyorsun gerizek? Nasıl yapıyorsunuz ya? Bir dakika bu neymiş?
Hoş.
Oo gördün mü hareketi? Onu nasıl yaptım ben ya? Aa, ne ki? Oy gördün mü? İbo görüyor musun?
Ekmeğimi çek.
Ah.
Ekmeğimi geri ver. Ekmeğimi ver.
Ekmağımı ver, ekmağı.
Ekmeğimi ver.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet.
Yeri kırma la.
Oyun ne oldu?
Kırılmıyor ki.
Ne oldu? Tamam düzeldi. Demir kapıyı açabiliyor muyuz?
Günaydın.
Açamıyoruz.
Birileri mi bağırıyor bana mı öyle geliyor?
Burada sandık varmış. Sandığa hemen çökelim.
Birileri bağırmaya mı başladı bana mı öyle geliyor?
İbo merdiven ne güzel çıkıyor. Hayır kimse bağırmıyor.
Şu kitapları alın.
Yalan dolan söyleme ya. İbo ağzıma verme bir dakika çekil. Evet arkadaşlar Minecraft 100 gün video. Böyle burada spawner var. Spawner'ı kırıyorum. Aa sandık varmış.
<laughs> Ne yapıyor?
Benim mekan belli.
Merhaba müdürüm. Beni de çağırmışsınız.
Çık.
Beni çağırmışsınız ama.
Çık.
Çık.
Pekala.
Biz nasıl oturuyoruz buraya?
Pardon.
Hayır, istediğiniz başka bir şey var mı müdürüm?
Vurabildiğimi düşünmedim.
Ben gidiyorum o zaman.
Bak
Ya müdürüm siktir git müdürüm.
Bu kitapları alalım mı? İş yapar mı?
Müdürüm müdürüm diyoruz.
Salih bu.
Arkadan bana diyor ki sakso. <laughs> Oğlum nasıl iniyorsun lan öyle?
Aa ne güzel hızlı iniyor lan bu. Şimdi o zaman
Beyler gelin şurada bir oturalım ya.
Kanka zombi var sanki ama.
Ya yok zombi.
Vurmayın. Şu şaka bu oyunda yapılmasın. Bu ne lan?
O ne lan?
Evet tamam.
Uçan böcek var oğlum dışarıda. O zaman ev lootlamaya devam arkadaşlar.
çöp kutusu.
Böyle bir map'te doğduk, anlamadım ne olduğunu. 100 gün hayatta kalma challenge.
Aa, mektup yok.
Aa mektup bu.
Hacı zombiler ne zaman basacak?
Bu ne?
Sen peaceful almışsın değil mi?
Birazdan göreceğiz en sonunda görecek.
Ne oldu lan?
Bir şey yapacağım gel.
Ay ya W şeye CTRL'ye basınca öne atılıyormuş ya.
<laughs>
İbo öldü kanka. Para buldum, para buldum. Demir külçesi para buldum.
Ya kanka.
Oo elmas buldum. Oh yeah beyler ben para mara buluyorum he.
Bir
Beyler bir yer buldum. Oo, ananı avradını ben bankadaymışım la.
Çarpılırsın.
tane gerizekalı bir yere kaldık.
Keşke odun kassaydım ya.
Dejavu oldum ama bunu biz benim videoda yapmıyordum.
Odun kassaymışım keşke ya.
Samet buradan aşağı iniş var.
Oğlum ben çok zeki bir adam. Demir bloğu mu?
Ananı s**eyim, ineni s**eyim, çok karanlık.
Meşale o yüzden yeni alıyorsun ya.
Torç alsan oğlum sabah oluyor, sabah sabah. Korkma lan. Şuradan bir iki tane odun
Aa.
Ben buraya gelsene gel buraya girelim gel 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 video için ya aşağı.
alabilir miyim ya?
Bal kaplı jambon.
Kime diyorsun, bana mı diyorsun?
Samet gelmiyor ki göt korkağı.
<laughs> Korka.
Göt korkar. <laughs>
<laughs> Ben tek başıma oynuyorum galiba ama. <laughs> Ben hayır oğlum, ben şehir içinde banka soyuyorum ama.
Sen bıraktın. Artık ev yaparsak bizim oven'ımız var.
O et.
Neyimiz var?
Oven ne lan?
Fırın. Kuzine kuzine.
Ne?
Kuzine.
<laughs> Fren.
Çoban turtası.
Musluk da alayım. Musluğumuz da olsun ev yaparsak.
Anne! Anne!
Ne oluyor kanka?
Anne!
Hiçbir şey yok yalanlarına.
Anne! Spawner varmış orada. Böyle bana yardıma gelsenize.
Ocak mocak.
Oğlum zombiden kaçtım.
Gerek yok abi.
Aldın mı?
Beyler zombi zıplıyor.
Bu nasıl bir soru kanka? Niye zıplayamasın ya? Buraya girelim. Zombiymiş burası niye?
Çok fazlaydı.
Ya zoom yok mu zoom zoom? Zoom zoom.
O bu pembe bir şey bulaştırdı bana.
Allah'ını seven yardıma gelsin.
Oğlum bu ne fırlatıyor?
Zombi.
Samet bu ne lan? Selamünaleyküm beyler.
Gel bu.
Aptal çok korktum. Yanımda koşturma.
<laughs> Kanka benle gelsene, benle gel. Benle gelin, gözünüzü seveyim benle gelin.
Aa.
Bu ne oğlum, bu bir şeyler yapıyor ya.
Ben oradan kaçtım.
Sakin gel benle.
Ne oluyor lan bunu?
Gel benle.
Salih direkt.
Kanka oraya biz az önce ben de girdim böyle bir yere. Girme demiştim sana. Ben az önce böyle bir yerden kaçtım.
Ananı satayım.
Kanka oraya girmemiz lazım.
Bir gözüme kapı kapattım.
Orada çok fazla şey var.
Zombi oluyor.
At lan.
Ah! Ah! Öldüm senin amın. TP yasak olmasın. Zaten ben ölüyorum.
Gel gel tamam çözdüm ben gel. Tam TP atın işte.
Sağ ol kanka. Öldürdün mü herkesi?
Oğlum bu doğdu yine, bu doğdu yine. Ölüyorum. Öldüm beyler ya.
Kanka TP.
Beyler aşağıda. İbo adam yukarı çıktı lan.
Aa, zombi.
Gelin ama ben adamları kendime çektim öldürün.
Kendine çektin adam yukarı çıktı.
Ölsene lan.
Kanka bu ne? Samet bu ne?
Kanka amına koyayım.
Samet bu ne?
Kanka Allah'ını seven yardıma gelir.
Samet! Samet bir şey kafa atıyor bana.
Allah'ını seven yardıma gelir.
100 gün boyunca hayatta kalmak. <laughs> Bu yine bana geldi ya.
Nerede bilmiyorum ki kanka.
Öldürdüm. <laughs> Neydi ananı Ben gelemiyorum içeriye.
Seslenecek.
Burada baltalı bir adam var, bana bir şeyler skill mikil atıyor bu.
Ha buraya getir adamları ölelim. Salih niye bizim yanımıza getiriyorsun?
Ben sizin yanınıza getirmedim.
Ya niye sen getirdin yanımıza.
Ben sizin yanınıza getirmedim. Yalan konuşmayın burada şimdi.
Birisi çeksin ya zombi oradan.
Çektik oğlum merdivenleri.
Oha tek attı.
<laughs>
Çekil geçeyim amına koyayım.
Aha bok bulaştırdı suratıma.
Pembeden görmüyorum zaten.
Bok bulaştırdı suratıma.
Aptal mısın?
Allah adı verdim, yardım edin.
Değil mi görüyorum? <laughs>
An İbo gelsene, yardım et köpek.
Bana ne, ben kendi itemlerimi aldım.
Bu arada zombiye ben vuramıyorum. Niye?
Oğlum bu ne lan? Ne vurdu lan bana? Aa!
Vurma köylüye vurma.
Aldım her şey.
Salih sabit bir ev belirleyelim mi? Bütün eşyaları oraya koyalım.
Kanka köylüye vurmayın.
Şurası. Köylü nerede ki?
Gel burada bir gör.
<laughs> Niye, ne yapıyor?
<laughs>
Vur.
Niye vurayım ya? Köylü candır, köylü dosttur.
Hadi biriniz vur. Salih vur ne olursun. Vur videoda göster. Görmedin sen. Vur bir şey yapma vur.
Hacı benim niye madenci yorgunluğu gitmiyor? Kolum kırılmış.
Oğlum tek attı orospu.
O Salih parçalandı lan.
Lan benim eşyalarım nerede? Zombi sesi duydum.
Orada biri var.
Zombi sesi duydum, hadi gidelim.
Orada biri var.
Sen benden niye daha hızlısın ya?
Oğlum zombi sesi duyuyorum.
Bak bir tane ev belirleyelim burada bir yerde. Oraya chestler koyalım. Bak üstüm benim doldu koyayım.
Kanka bence burada bir eve belirlemeyelim.
<laughs> İbo bir daha zıplayarak gitsene. Ya gözükme. Onu nasıl yaptın?
Tünel ucu boklu değneğe benziyor. Bence tünele değil de bir...
Hadi buraya gidelim.
Oraya gitmeyelim dedim. Tek gitmeyelim dedim. Yör bakayım. Farkındasın değil mi?
Hele bu tünelin ucu bombok bir yere çıkıyor galiba ya.
Ben dedim ya tünelin ucu hep boklu yere çıkar. Kanka sen bizi nereye götürüyorsun Salih? O kadar geldik mi ya biz? Ne oluyor? Niye gitmiyor?
Aa tünelin sonu.
Ben çok güven tünele yerleş... Tünel ne ya? Tünele yerleşelim mi?
Tüyene mi yiyeceğim?
Ben bir tane zombi görmedim. Tünele yerleşelim.
Bizim bir şehir bulmamız lazım. Şehire gidip... Aa sağımızda şehir var. K'ye bas, skill point aktif.
O
He. Ne oluyor lan?
Ne oldu?
Gece hiç durmak mantıklı bir şey değilmiş.
Dikkat et, dikkat et!
Bir şey olmaz gel.
Samet böyle atar içi olsa realde bağırmam bu kadar.
İbo salak mısın canım? Gelsene.
Hacı sakın deniz suyu içmeyin.
Kanka. Kanka ne oluyor?
Deniz suyu içmeyin.
Kanka, bizim duyduğumuzu duydun mu?
Neredesiniz göremiyorum ki ben.
Binadayız gel. Samet çok kötü bir şey var burada. Geğirdi yarım saat. Kanka bak ben oynamıyorum.
Bakayım. Hadi bu eve yerleşelim.
İbo kaç! İbo kaç!
Ne var orada? Görmem lazım ya. Ne var orada ya? Samet gir bakayım bir eve yerleş bakalım.
Yukarıdalar mı lan? Ananı avradın. O geliyor geliyor geliyor.
Bizim uyumamız gerekiyor sabah olması için.
İyi dedin onu.
Ya da silah milah bulmamız lazım oğlum. Korunacak bir şey yapma.
Hayır. Hayır.
Bu arada o bandajlar
Ne oluyor?
Ben susamışım ondan ölüyormuş.
Mal burada su var bak, buradan su al. Şişelerin hepsini buradan fulle. Aa bu dirty kirli su.
ben neredeyim?
Bunu nasıl temizleyeceğiz?
Temizleyemiyorum.
Aa, salak salak konuşma dirty.
Kanka şu
Işığım yok, bir şey yok.
Oğlum buradan ses geliyor.
amına kodumun zombisi kim? Aslan var bir tane. Aslan var herhalde. Zombi değil o.
Vallahi.
Ben susuzluktan ölüyorum bu arada.
Kanka sen görürsün.
İbo! İbo aslanı buldum kanka.
Nerede?
Önüne bak. Şuraya şuraya.
Ananın aa! Samet!
He.
Gerekirse bize teppat bunu görmen lazım. Karşımda Hulk var oğlum.
Öldüm.
King Kong var.
İbo soldaki bina ne lan öyle?
Map var.
Kanka böyle durursak öleceğiz. Artık bir şey yapalım gel.
Ya bir şey yapmaz o gel ya.
Hacı bir eve yerleşek dedim ben. Chest'te itemleri koyak oradan gelişek dedim.
Ay evini.
Loot yapak dedim o şehri.
Ne bir birader çocuk musun ya? Gel şuraya ya.
Çanta dolu dolu.
Oyunun makarayı bir çöz.
İbo zombi geliyor, zombi geliyor, İbo zombi geliyor.
He.
Oo abi ne haber ya?
Zombi.
Vallahi ben de iyiyim.
Kanka eve mi gireceğiz? Ben anlamadım. Salih ne yapıyor?
He yemek pişiriyordum.
Kanka bize su çöz, su yemeğe siktir et. Suyu nasıl çözeceğiz?
Zombiler geliyor, zombiler geliyor, zombi.
Oh no no no.
Aa beni aldı.
Sağ altına bak, sağ altına gel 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 gel.
Beni aldı. Beni aldı kanka.
Bu ne?
<laughs> İbo'ya ne oldu?
Beni aldı orası.
Seni kim aldı ya?
La bizi kim alabilir?
Hazır mıyız? Ben koşuyorum.
<laughs>
O ne abi? Ben götümde şu an. Çok korkunç. Çok korkunç.
Ne korkunç, ne oluyor oğlum sana?
İkinci kata gel, ikinci kata gel.
Kim?
Sen.
Ben niye ikinci kata geleyim? Ben o binada değilim ki.
Çok korkunç. Ben o binanın koyayım.
Oğlum zombi öldürüyorum, dev zombi öldürüyorum.
Bana ne?
Yo.
Yemin ediyorum bir tane demir bloğu bulayım anında yok olacağım da piyasadan.
Söylemez ki. Kanka ne demir hastası oldun sen ya. Oyun oynuyoruz demirden.
You anchored o bende yazıyor. Sadece bende mi yazıyor?
Sen neyle bulaştın gene? Neyle bulaştın?
Salih galiba bu can yeniliyor.
Hepsi beni kovalıyor.
O ne?
Kanka ben yanlış bir mekana gelmişim. Zombiler bana günümü gösterecekmiş.
Oğlum ama
Ben kendimi safe place'e aldım. Hiç umurumda değilsiniz. Araba buldum.
çalışıyor mu?
Ne bileyim oraya gitmem lazım.
Ananı sikeyim.
Su lazım bana, su lazım bana.
Biz aynı evdeyiz.
Acil su lazım.
Ben buradayım.
Öleceğim yoksa.
Ben bir süre burada inledim.
İnşallah ölme. Aa, zehirlendim. Aa!
Baba baba nasıl koşturuyor Samet? Bir tam altıma bak baba.
Ne oluyor lan?
Baba.
Beyler şurada uçak var
Komşuları gördün.
Kanka onlar yavaş koşturuyor.
mıdır ya? Burası helikopter bak.
Buraya gel buraya. Bak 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 çömelerek koşuyor.
Beyler lan
Bak görüyor musun baba?
Amına koyayım.
İbo solunuza bakın, solunuza, geri gel, geri gel.
Dört ayak üstünde.
Sol sol sol. Sol sol bak zıplıyorum ağacın üstüne bak.
Nerede? Nerede ağaçlar?
Bak İbo oradan tam baktığın nokta.
Kanka nasıl oluyor?
Sol sol sol. Ha oraya ileriye bak.
Salih.
Domuz gibi nefes alma orospu.
Kanka he gördüm.
İleriye bak.
Sana bir şey söyleyeceğim. Bizim buraya gelirsen götünü asla gelme. İğrenç sesler var şu an burada.
Biliyorum orada fark ettim. Buraya da geliyor zaten sesleri.
Şu soldaki evin şeyine bak, çimenine bak.
Anne!
Kanka
Anne! Ya sen nereden çıktın pezevenk ya? Beni nereden buldun ya?
bir şey var benim.
Hala görmedin mi?
Direkt görmesini bizim altımızdakileri sen görsen.
Ben görüyorum zaten altınızda. Biri yukarı tırmanıyor haberiniz olsun. <laughs>
Nerede?
Ne?
Nerede?
Baya baya yukarı tam iki kat altınızda şu anda. Arabaya gitmem gerekiyor.
Oraya ne ara gittin?
Araba neredeydi? Araba ne taraftaydı? Şuradan hemen benim altımda.
Korktum. Beni zombinin yanına mı attın sen?
Beyler arabadayım, araba çalışmıyor ya.
Kanka benim zombi yaratıklar spam atıyor. Orası.
Oo! Arabanın içine bana vuruyormuş göt. Arabanın içine bana nasıl vuruyorsun ya? Ben şehri terk ediyorum ama. Beyler güneş çıktı ha. Bence çıkın.
Ben bayağı çıktık ya şu an.
Vallahi <laughs> güneş açtı, güneş güneş.
Oğlum.
Beyler bir ev buldum çiçek gibi.
Bana yardıma gel Samet.
Bu ne? Ay yatak var. Pantolon buldum lan. Beyler bende iki tane yatak var. Elmas kılıç yapayım mı lan? Elmas kılıç yapacağım. Elmas kılıç yapamıyorum. Elmas kılıç. Ebeğin am. Kömür lazım, kömür lazım, kömür lazım.
Ne oldu yavrum? Kanka bu ev güzel de.
Kömür her şeyden önemli şu anda. İbo ileride, Samet ileride çok güzel bir ev gördüm. Aynı bunun tarzında gel. İbo gel. Benim şu an bu gördüğümü herkes görüyor mu?
Oğlum.
Biri gelebilir mi yanıma?
Bir saniye bir dur bir koyayım ya.
Ama bu önemli, her şeyden önemli bu.
Evet.
Ulan! Yardım edin! Yok yardım etmeyin. Ben bunları tek başıma öldürürüm ama. Ayak adam bana saldırıyor, ayak adam.
Samet kaplumbağadan dayak yiyor.
Ayak adam bana geldi.
Hangi adam?
Ayak adam yardım edin. İbo arkandayım ya. Nereye gidiyorsun ya?
Harbiden realistik yapmışlar yani.
Nasıl realistik olabilir? Sen gerçekten zombi mi gördün?
Hayır lan, inek hayvanlar konusunda diyorum ama nasıl?
Ya bu gereksiz amına koyayım ya.
Şey ben yardım istiyorum da.
Bu da gereksiz.
Adamın arm...
Gerek.
Anne! Anne! Anne!
Bağırma artık ya.
Arkama bak, arkama, arkama bak, evden çıkanlara bak.
Oğlum. Sen neredesin?
Mızrak nasıl yaptın lan sen?
Ben aldım buldum bir tane.
Beyler arkanıza baksanıza. Şş, bir şey getiriyorum. Alo.
Niye getiriyorsun?
O siktir. <laughs> Ordu geliyor.
Kanka! O dev ne oğlum?
<laughs> Beyler evin içinden çıktılar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şakası yapıyorsun ama gerçekten orada çünkü hepsi asker giy kıyafeti.
Evet.
Bufalo mu lan o? Bufalolar var lan.
Ne oluyor lan?
Kanka askeriyeye falan mı girdik?
Oğlum.
Buffalo'lar niye bize saldırıyor?
O ne?
<laughs> Samet de geliyor.
Ben de gidelim buradan ya.
Tek attı.
Bence de gelin gidelim ya. Hiç güzel bir tecrübe olmuyor.
Zombi yok ki.
Ha bak yine aynı koşuyor. <laughs> Bir tane bandaj lazım bana. Aa, bu ne? Burada bir yer var. Aa, sığınacak yer yapmışlar oğlum bize.
Aa başlangıç. Girmeyi biliyorsun ama.
Ya geğirme artık ya.
Beyler kapının dışında zombi var.
Geğirme artık ya.
Kapının dışında bir sürü zombi var.
Bir şey olmaz oğlum, ne olacak? Kapıyı açabiliyor musun ama?
Oğlum bir anda The Walking Dead sahnesi mi diyorsun?
Niye açık bırakıyorsun? Bari
Samet'e saldırırlar dedim, <laughs> açtım. Hiçbir saldırmadı kanka.
kimse gelmeden.
Oha! Tavayla vurmak ne güzelmiş lan.
Tava ister misin?
Birader korkak mıyız ya? Çekil şuradan. Gel lan.
Hiç ya.
Buna vurma, buna vurma. 6,5 dakika boyunca zehirlendim. Kanka ben 6,5 dakika boyunca dünya turuna çıkıyorum. Kendinize iyi bakın.
He, tam siktir de.
Al bir dakika. Infection, ben zehirlendim. Ben onlara dönüşeceğim.
Öldürürüm.
Ayı kapanına takıldıydın ya. Orada bacağın koptuydu.
Yani ben ayı mıyım?
Çekil.
Ha, benim bacağımı mı yiyorsun şu an?
Evet.
<laughs> Aa beyler aynı yerden bir tane daha ev buldum lan.
Yatak çok güzel oldu bence.
Aynı şekil.
Yatak nerede? <laughs> Oğlum bu zaten ranza bu arada.
Diyor.
Salih'inkini siktir et. Onu üst üste koyabiliriz buraya. Buraya koy.
İbo ile biz ranzada yatacağız.
Beni yabancılaştırmaya ne kadar meraklısınız ya.
<laughs> Aa yok. Ranzamız var. Benim koltuğum nerede ya? Koltuğumu döşedim.
O ne sesi lan? Bizon kanka olabiliriz. Buran nere?
Bence
Üstümdeki önemli şeyleri, yemekleri şuraya koydum. Burada hep yemek olsun. Şunları alıyorum.
<laughs>
Oğlum çocuk geri zekalı bağırıp duruyor ya. Yemek su yatağımızın yanındaki yemek su.
kendi kendine fantezi yaşıyor.
Diğer şeylerin hepsi diğer chest'te.
Aa, su toplayacak şey var mı? Yağmur yağıyor.
Yok yok kanka ya. Ne oluyor lan?
Zombi yapıyor. Nerede o ya?
Selamünaleyküm beyler, görüşürüz.
Ya Herobrine zombi ne yapıyorsun?
Geliyor gene ya. Çekil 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 çekil. Bana sal çekil. Sana da vuruyorum çünkü. Bunu da yanlış.
<laughs> Bu kadar var sadece.
<laughs> Sana yemin ediyorum, yemin
Taş.
Dur yardır belki.
ediyorum oynadığımız korku moduna daha az korktum ya.
Evet bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok korkunç bu arada.
Çin ne deniyordu buna?
İbo kapı kırılıyor. <laughs> İbo kapıyı kırdılar.
Ananı duvarda kırıyor. Öldür işte bendeyken.
Hayır işte öldüremiyorum. Etki altında olduğum için yaklaşamıyorum. Heh.
Allah'ını seversen oyun kessen bu oldu.
Ben yine etki altına gir. Ben öldüm.
Evde misiniz siz?
Sen bir şey söyleyeceğim. Bana söylediğin zıplayışı sen yaptın ha. Nasıl sen yaptın? Camdan gördüm böyle ellerini kollarını açarak zıplıyorsun.
<laughs> İkimize kaldık burada.
Ben yiyorum 3 tanesi.
Arkadaşlar az önceki şehre gidiyoruz, tamam mı?
O ne?
O şehirde büyük mevzular var.
Bank.
O şehrin şeyini çözmeliyiz. Sırrını çözmeliyiz.
Siktir git ama
Aman be. Of be. 2 RP yapmayalım ama işte, tamam. Ne oluyor? Ne oluyor lan? İbo örümcek adam oldum.
Nasıl yapıyor?
Oğlum cam tırmanılıyor diyorum.
Ananı avradını gelme. 20 tane biraz zombi çıktı bir an.
Şey İbo, altımızdan da geliyorlar.
Beni niye dövdün?
İbo! İbo iki kalbim kaldı.
Ayağım yok.
Aşağı düştüm yanlışlıkla ya.
Ufaktan bitirelim mi?
Daha dur. Ben hissetmiyorum. Bana acil şey lazım.
Benim ayaklarım yok.
Ben
Ya ayaktan değil şu an ben harbi iyi hissetmiyorum. Kalbim çatlıyor.
Benim bacaklarım kanıyor.
Kanka ben öleceğim.
Niye?
Canım yok. Neredesin lan? Oha artı 5 göğüslük buldum.
Salih öldü amına.
Gel koyarım ha.
Bana ne? Sen oraya nasıl çıktın ya? Oğlum vurabilirsin ona. Bana ne ya? Ben mi vuracağım her şeyi? Nerede? Takla atıyor. Bana vuruyor bu ya.
Kanka kalp animasyonu var.
İşte ölmen gerekiyor.
Evet.
Düzeliyor o zaman.
Yapmam gerekiyor.
Ölmen değil. Kafanı şey yapman gerekiyor. Bandajlaman gerekiyor.
Tamam. Ölünce düzeliyor. Ben öldüm düzeldi.
Öldür beni bakayım, gel buraya bir.
<laughs> Oy.
Benim bak elini kolunu sikeyim.
360 atıyorum ölmüyor lan. Bak. Aa sana vuramıyorum.
Ya düzgün vur işte ya.
Heh.
Vurabiliyorsun, düzgün vur. Vur artık.
Hacı niye öldürdün <laughs>
Yanlışlıkla ya.
Yanlışlıkla oldu kanka ya. Elim kaydı ya. Zombiye vurayım derken.
Hala da devam edelim dostum.
Aa!
Aa!
Sanıza.
Buraya girelim mi?
Bence hayır.
Bence de hayır. İbo gel çıkalım.
Ben yukarı çıkıyorum.
Sizi görüyorum ben.
Çıkayım mı? O zaman geliyorum.
Gelin aşağıdasınız.
Yukarı çıkarken şeyleri kırman lazım kanka. Sen niye aşağı iniyorsun?
Yerim kaydı.
Aa! Aa bu ne lan?
Salih.
Airduck, Airduck.
İbo bak ne buldum.
<laughs> Atlayabiliyor musun? Ver ben bir şey deneyeceğim. Ver ben ölürüm en fazla.
Çok kötü bir haberim var sana.
Korkuyorum, denemek istiyorum ama de.
Bence de gel.
Aa uçabiliyorum.
Gel gel gel. Gel. Ben de lan.
Salih çok kötü bir haberim var.
Ne oğlum? Ay ya.
Ben de. Aa!
Aa! Anne!
Çok kötü sattın ama beni sen.
Ne olmuş olabilir ki?
<laughs> Yayını izliyorum ve editleyelim şurayı ya. Bitti yayın. <laughs> Güzel bir andı ya.
Çıktım oyundan. Bundan sonrasını kaldıramam.
Allah.